Kartalkaya Kayak Merkezi'nde Grand Kartal Otel'de yirmi bir Ocak'ta çıkan yangın otuz altısı çocuk olmak üzere yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu. İş insanı Rıfat Doğan'ın eşi Ceren Yaman'la kızı Lalin Doğan bu faciada hayatını kaybetti. Facia dünyanın en büyük otel yangınlarından biri olarak kayıtlara geçti. Olayın ardından başlatılan soruşturmada on dokuzu tutuklu olmak üzere toplam otuz iki sanık hakkında dava açıldı. Sanıklar hakim karşısına çıkarıldı. Ara karar verilen davanın ikinci duruşması yirmi iki Eylül'de devam edecek. Yangında hayatını kaybedenleri anmak ve kamuoyunda farkındalık oluşturmak amacıyla Rıfat Doğan, D yüz karayolu kenarında apartmanlara pankart, beyaz çarşaflar astı. Apartmanların dış cephelerini sarkıtılan beyaz çarşafların yanı sıra binanın üst katı üzerinde yanan mum görseli bulunan "Başka canımız yok" yazılı büyük bir pankart yerleştirildi. yirmi iki Eylül'de görülecek davada çıkacak kararın emsal olacağını söyleyen Doğan, buradaki çıkacak karar çok önemli. Herkes görevini layığıyla yapıp denetimlerini eksiksiz yerine getirip işlerini ciddiye alıp attığı imzanın ağırlığını bilecek ya da bana bir şey olmaz diyerek liyakatsiz şekilde hareket etmeye devam edecek. Çabalarımız böyle facianın bir daha yaşanmaması dedi.
Sembol olan bu çarşaf sarkıtmayı yaparak o gün yaşanan trajediyi, çaresizliği, vahşeti, umursamazlığı vurgu yapmak istedim. Davaya yaklaşırken bunların tekrar bilinmesini, tekrardan hatırlanmasını diledim. Buna vurgu yapmak için bu çarşaf sarkıtmayı yaptım. Buradan çıkacak olan karar emsal olacaktır. Her iki açıdan da. Hem ya herkes görevini layığıyla yapıp attığı imzanın ağırlığını bilecek ve bundan sonra denetimlerini, işlerini ciddiye alıp attığı imzaların ağırlığını bilecekler. Ya da gene bana bir şey olmaz diyerek liyakatsiz bir şekilde yönetilmeye devam edilecektir. yirmi iki Eylül'deki duruşma yaklaşıyor, ikinci celse. Gene herkesi bu duruşmada desteğe davet ediyorum. Bir kişi bir kişi. O yüzden iyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz.
Yine çok kişi geçti bu konuda ya.